Kardeş nereye gidiyorsun ya motorla?
Geziyoruz.
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum valla.
Ben GTA'danım, biliyor musun beni?
GTA'da görmüştüm seni.
Gördün değil mi?
Gördüm ya.
O zaman ben biraz kullanabilir miyim ya?
Tabii ya, canın sağ olsun.
Tamamdır, böyle adamlar lazım bize zaten. GTA G Tony motor kaçırma sahnesi. Allah Allah. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Silifke'deyiz. Silifke'de işte bütün kızlar bizi kesiyor her zamanki gibi. Kanka böyle yukarıdan tut da bizi kuş bakışı yap ya. Manitalar bak, çek soldan. Bu oğlum bu motor mu elektrikli mi anlamadım ki.
Elektrikli.
Ha. Bak çocuklara bak. Burası herhalde ne mahallesi oluyordu burası?
Bura Bucaklı oluyor.
Bucaklı mı? Ha siktir lan oğlum, bu gitmiyor lan. Bozacak gideceğiz be hop. Boz ve öpücük dövmemi de çekme bak. Görün. Gözükür.
Gözüküyor öpücük vermen.
Her şey gözükür. Ha, burası işte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Silifke.
Anıt meydanı bura.
Anıt meydanı burası Silifke'dir. Burada işte böyle anasını satayım be, düşeceğiz be, çarpacağız arabayı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar geziyoruz. Şimdi sağ. Ver bakayım telefonu bana. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Silifke. Böyle bir yani Mersin'in ilçesi. İlçe mi diyorlar ona yoksa ilçe değil mi oğlum, biz üniversiteyi bitireli aylar oldu da unuttuk ya artık ilçeyi. Yani anladın. Görmüş olduğunuz gibi şu aralar sakin yani. Allah kapı. Aman aman.
Ulan teyze kusura bakma.
Yok ya, önemli değil ya. Zaten sıkıntı yok.
Duracak mı?
Duracaktık ya. Hadi bugünlük bu kadar.